Benim süslü kızım böyle bir çiçek açmış. Balkonda bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle güzelliğine. Güzelliğine dedim temizleyeyim bir dedim onu. Temizlerken de dedim sizi bundan paylaşayım. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şöyle açık. Çok güzel arkadaşlar, bayılıyorum. Bunun güzelliğine bayılıyorum. Tomurcuk tepesi. 3 senelik bir çiçeğim bu ama çok güzel gül gibi açıyor. Gül gibi. Bakar mısınız şunun güzelliğine bir? Şunun güzelliğine bir bakın. Şöyle. İnsan bakmakla kıyamıyor buna. Şöyle arkadaşlar, çok hoş bir çiçek. Çiçeğimi 2 ay önce göstermiştim. Balkondaydı bu çiçeğim böyle. Bir de 2 ay sonraki hali. Nasıl güzel. Nasıl güzel. Şunlara bakar mısınız bir kök. Çok güzel arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.